Yoruldun. Yukarı çıkmak ister misin? Odamıza dinlenirsin. Bak gözlerime. Biz seninle.
Eşiniz dünyaya yeni gelmiş kimsesiz bir çocuk gibi şimdi. Herkesten daha savunmasız ve korkularla dolu. Kime güvenip güvenemeyeceğini bilmiyor. Bildiği tek duygu korku olduğu için sizi de bu korkuyu tetikleyen kişi zannediyor. Zamana ihtiyacı var.
Savaşacağım senin için. Ne kadar
Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı güzeller güzel oyuncumuz Sıla Türkoğlu'nun en güzel görüntülerinden, en özel karelerinden, en muhteşem paylaşımlarından yepyeni bir videonu sizlerle bölüşmeye devam ediyor. Başarılı oyuncularımızdan biri olan, her zaman en özel görüntüleriyle sevilmeyi ve seçilmeyi başaran güzeller güzel oyuncumuzun muhteşem görüntülerinden yeni bir videonu sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Yeni görüntüler izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın.